Herkese merhaba. Takip edenler biliyorlar. Genelde bu kitabın anlaşılmasının önünde engel gördüğüm konulara öncelik tanıyarak bir anlatı yapmaya çalışıyorum. Bunlardan birisi de zaten kavramlara yüklenen yanlış anlamlar olduğu gibi bir diğeri de ayetleri cımbızlama yaparak yorumlar yapmak. Her ikisine de örnek olması sebebiyle Ahzab suresi otuz iki ve otuz üçün üzerinde duracağım yine. Bu sefer anlatı yapmayacağım, sorular sormak istiyorum. Ahzab otuz iki ve otuz üç ile ilgili yaptığım videoları dileyenler izleyebilir. Soracağımız sorular şu, yani rical, imraat, nisa gibi kavramlara cinsiyet yüklemişler ve bugüne kadar sanki erkeğe hitap eden bir kitap varmış gibi bir anlayış ortaya çıkmış. Benim iddiam da şudur ki rical, imraat, nisa ve diğer kavramlar kesinlikle insanın cinsiyeti üzerinden değil, sıfatı üzerinden, özelliği, niteliği üzerinden bir anlatı yapar bu kitap. Ama e, genelin e, ortaya koymuş olduğu, kavramlara yüklemiş olduğu anlamları kabul ederek Nisa otuz iki otuz üçü okuyalım ve çıkan problemleri birlikte görelim isterseniz. Şimdi Nisa otuz ikide e, aklımda kaldığı kadarıyla mealen şöyle diyor. E, Ey Nebi'nin Nisaları, siz diğer Nisalar gibi değilsiniz. E, lafı kırıtarak söylemeyin ki kalbinde maraz olanlar e, bir umuda kapılmasın. Meal böyle. Şimdi Nisa kelimesine kadın derseniz, Nebi'nin Nisaları ifadesinden ne anlaşılır? Nebi Muhammed Aleyhisselam olduğuna göre Nebi'nin karısı Hazreti Ayşe olmalı. Bu durumda muhatap Hazreti Ayşe'dir. Peki Hazreti Ayşe'ye ne demiş olmuş oluyor ayet? Ey Ayşe, sen diğer kadınlar gibi değilsin, lafı kırtarak söyleme. Haşa. Şimdi eğer bu anlamı verirseniz böyle problem çıkıyor. Sanki Hazreti Ayşe lafı kırtarak söylüyormuş. Böyle mi anlayacağız? Bir diğer problem şudur. Eğer burada muhatap Hazreti Ayşe ise e, Hazreti Ayşe öldü. Bu kitaptaki bu ayetin artık bir hükmü kalmamış demektir. Aynı şey Nebi'nin zevçleri için de geçerli. Nebi'nin zevçleri dediğimizde de eğer siz e, Nebi'nin karılarını anlıyorsanız Hazreti Ayşe demeniz gerekir. Hazreti Ayşe de öldüğüne göre e, ayetin hükmü kalmamıştır. Yani tarihselci bir bakış açısına mı gideceğiz? Bence hayır. Bir diğeri Ahzab suresi otuz üçüncü ayette şöyle bir ifade var diyor. Evlerinizde oturun. Yine o Nebi'nin nisalarına e, verilen emir, uyarı devam ediyor. E, ne demiştik? Nebi'nin nisası Hazreti Ayşe ise e, evlerinizde oturun diye bir ifadeyle başlıyor Ahzab otuz üç. Peki Hazreti Ayşe tarihe baktığımızda savaşlar yönetmiş. Hazreti Ali'ye karşı savaşmış. Niye evinde oturmamış?
Onun haricinde evlerinizde oturun ve de ayetin devamında yine aklımda kaldığı kadarıyla söylüyorum. Ee, evvelki cahiliyede olduğu gibi e, açılıp saçılmayın. Evet, meal böyleydi. Evvelki cahiliyede olduğu gibi açılıp saçılmayın. Şimdi burada haşa o zaman şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Hazreti Ayşe'ye uyarı var. Ey NEBİNİN NİSALARI diye devam ettiği için Nisa otuz iki otuz üç. Hazreti Ayşe'ye şunu söylemiş oluyor o zaman. Ey Ayşe, evvelki cahiliyede olduğu gibi oranı buranı açıp gezme. Haşa. Eğer NEBİNİN NİSALARI derseniz bu kişi kimdir sorusunun cevabı sadece Hazreti Ayşe olur. Ve bu iki meale göre de maalesef Hazreti Ayşe lafı kırıtarak konuşan, orasını burasını açan bir karakter olarak karşımıza çıkar. Ben kişisel olarak bunu Hazreti Ayşe'ye yakıştırmıyorum. Bu mealler hatalıdır diyorum. Doğrusunu tespit etmemiz gerekir diyorum. Bir doğrusunu tespit etmenin yolu da cımbızlama, yorumla değil, bağlama bakarak olmalı diyorum. Ve Ahzab suresinde de bağlama bakarak şunu iddia ediyorum. Bir. Ahzab suresi otuz ikinci ayette lafı kırıtmak diye bir kelime yoktur. Tahza'na kelimesi, Ahzab otuz ikiyi anlattığım videoda detaylarına girmiştim, lütfen oradan bakın. Kelimenin anlamı boynu eğri demektir. Bu sure bağlamına baktığımızda Allah Resulü'nün bir ordusu söz konusudur. Orduda savaştan vazgeçirmeye çalışan, e, Nebi'yi ikna etmeye çalışan, savaştan kaçmak isteyen, savaşmak istemeyen grup bir e, grup var. E, hitap onlaradır. Hazreti Ayşe'ye değil. Ve ayet şöyle diyor. Siz boyu lafı kırıtarak söyleyin değil, dik durun. Boynu eğri durmayın. Dik durun. Kime söylüyor? NEBİNİN nisalarına. NEBİNİN nisaları kimdir? Nisa'nın bir e, şey özelliği hizmet eden demektir. Bu sebeple onun sıfatıdır. Yani hizmet etmek Nisa'nın sıfatıdır. Kadının en belirgin özelliği hizmetkar olmasıdır. Evinin hizmetkarıdır mesela. Çamaşır yıkar, çocuk büyütür vesaire. Yani bu yönüyle değerlendirdiğimizde kelimenin sıfat yönünü anlatır bize. NEBİNİN nisaları dediği de o ordudaki bulunan herkesi kapsar. Yetkili yetkisiz o orduda hizmette bulunan herkesi ifade eder. O ordunun komutanından askerine kadar. Herkese der ki e, dimdik durun. Boynu eğri durmayın. Dimdik durun.
Böyle yaparsanız diyor, kalbinde maraz olanlar umuda kapılmasın diye böyle yapın. Yani boyun eğri durursanız kalbinde maraz olanlar umuda kapılır. Neden? Çünkü iki şekilde de anlamak mümkün bu durumu. Bir, kendi ordunuz içerisinde savaştan kaçmak isteyenler umuda kapılabilir. Der ki ya bunlar da boyun eğri durduğuna göre savaşma fikrinden vazgeçilebilir. İkinci anlamı da karşı düşman grubu içindir. Sizi boynu eğri böyle şey bir halde gördüklerinde, aciz bir halde gördüklerinde savaşı kazanacaklarına dair bir umuda kapılabilirler. otuz üçüncü ayet ne der? Evlerinizde oturun. Evlerinizde oturun derken muhatap kimdir? Bunun sorunun cevabını bu sureden bulmak zorundayız. Hazreti Ayşe değildir. Bu hikayenin hiçbir yerinde Hazreti Ayşe yoktur. Evlerinizde oturun. Beytinizde oturun demek, beytinizi koruyun demektir. Zaten surenin baş taraflarına gittiğimizde beytimiz açık kaldı diyen birileri var. Surenin içerisinde söylüyor bunu. Gidip Nebi'ye diyorlar ki beytimiz açık kaldı. Neden savaşmak istemiyorlar? Savaştan kaçmak istiyorlar. Allah Resulü'nü de vazgeçirmeye çalışıyorlar. Surenin içinde anlatılan bir olay bu. Bunu görmüyor kimse. Evlerinizde oturun emrini oraya bağlamıyor. Demiyor ki ya birileri evimiz açıktır diye kaçmak istiyordu. Bu ayette evlerinizde oturun derken onlara sesleniyor. Siz evimiz açıktır bahanesiyle kaçmak istiyorsunuz, yapmayın bunu. Evinizde oturun. Yani beytinizi koruyun. Bulunduğunuz görev yerlerini terk etmeyin diyor. Sure içerisinde bu anlatılmış olmasına rağmen oraya götürmüyor kimse. Neymiş? Nebinin Nisaları, Nebinin zevçleri, Nebinin karılarıymış. Bu kitap erkeğe hitap eden bir kitap değildir. Nisa, zevç ne demek? Zevç, Nebi'nin yol arkadaşları demektir. Nebi'nin eşleri demek. Yani eşleri derken karısı değil. Yol arkadaşları. Nisaları demek, onunla birlikte yol arkadaşlığı yapan, yaparken hizmet eden herkesi ifade eder. Ve bağlam içerisinde okuduğumuz zaman o zaman Ahzab suresi ve diğer sureler böyle bir zincirin halkası gibi birbirini tamamladığını görürüz ve bir çorap söküğü gibi ardı arkasını anlamaya başlarız. Zaten bu konuda video yapmıştım. Lütfen Ahzab otuz iki otuz üçü tekrar inceleyin. Bir soru sorarak bitireyim video, videoyu. Lütfen cevaplarınızı lütfen yazın. Şimdi Nisa kelimesine kadın diyorsanız Nebi'nin Nisalarından Hazreti Ayşe mi anlayacağız? Ki anlarsak ve çıkan problemleri yazdım. O problemlere de cevabınız varsa lütfen yazın. Ee, yoksa ordu içerisindeki hizmet eden herkesi mi anlayacağız?
Nisa, zevç, imraat, rical. Rical kelimesine de bir kelime söyleyeyim, devam edeyim. Mesela e, Ahzab suresinin başında ediya diye bir şeyden bahsediliyor. Güya yani evlatlıkmış. E, bütün problem de neden kaynaklanıyor? Ondan kaynaklanıyor. Güya işte onun bir eşi varmış, Allah Resulü onun eşiyle evlenmiş, Nas bunun dedikodusunu yapmış vesaire vesaire. Ve Ahzab suresi kırkta da diyor ki Muhammed sizin ricallerinizden hiçbirinin babası değildir. Neden yani başka bir kelimeyi kullanmadı? Neden Muhammed sizin ediyalarınızdan hiçbirinin babası değildir demedi? Neden rical kelimesini kullandı? Ahzab suresinin tamamını anlattığımda bu sorunun cevabını da bulmuş olacağız. Ee, bende bir cevabı var ama konu dağılmasın diye şu an zikretmeyeceğim. Başka videolarda değinebiliriz. Lütfen cevaplarınızı yazın. Nebi'nin Nisaları derken Hazreti Ayşe'yi anlıyorsanız eğer, Ahzab otuz iki otuz üçe göre Hazreti Ayşe'yi haşa nasıl bir konuma düşürdüğünüzün farkında mısınız? Ee, yine Nebi'nin Nisaları, Nebi'nin zevçleri dediğinizde Hazreti Ayşe'yi anlıyorsanız e, bu kitap tarihsel bir kitap olmaz mı? Çünkü Hazreti Ayşe öldü. Ama bir son soru da şöyle olsun. Nebi'nin Nisaları ve zevçleri Hazreti Ayşe değil, bunlar sıfattır. Evet, doğru söylüyorsun diyorsanız da bu durumda Ahzab suresini veya Nebi'nin zevçleri, Nisaları ifadelerin geçtiği ayetleri bir daha gözden geçirin. Orada çok farklı bir şey göreceksiniz. Ahzab suresini bitirmeme çok az kaldı. Allah nasip ederse yakında kelime kelime baştan sona anlatmayı düşünüyorum. Rabbim nasip ederse çok güzel bir şey ortaya çıkacağına inanıyorum. Yanlışsa Rabbim doğruya iletsin diyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.